Sonraki hissemize arkadaşlar İzmir Demir Çelik bakıyoruz efendim. İ Z M D C. İzmir Demir Çelik'in kayıtlı grafiği bizde vardı. Evet, peki. Kim sordu İzmir Demir Çelik'i? Aktif olursak sevinirim. Aldınız mı, alacak mısınız? İzmir Demir Çelik'e de defalarca burada baktık zaten. Ama uzun zamandır bakmıyoruz sanki. Böyle bir ay kadar oldu mu? Belki bir ay olmuştur. Vakit çabuk geçiyor. İzmir Demir Çelik. Evet. Kim iş malın sahibi garantiyi görüyoruz. İş yatırım, vakıf, hak yatırım şeklinde devam ediyor. Yabancı nerede burada arkadaşlar bakalım. Şöyle Philip Capital, Citibank yabancı şeklinde eser miktarda görünüyorlar. Para giriş çıkışlarında bir para girişi var İzmir Demir Çelik'e. Yaklaşık dokuz milyon üç yüz bin civarında iki altmış dokuz maliyetiniz var. Sayın Mustafa Canbaz. Güzel. Ee, tamam. Tamam, iki altmış dokuz. Hissenin fiyatı iki yirmi dokuz şu anda. Bakalım nasıl olacak. Ee, hissenin girişi var. Bir de yılbaşından bu yana yüzde yetmiş dokuz on sekiz prim kaybı var arkadaşlar. Biliyorsunuz İzmir Demir Çelik'in başına bir şeyler gelmişti. Öyle bir sıkıntılar vardı. Güzel düştü hisse. Yani buralardan toplanır mı? Toplanır. sekiz buçuk milyon civarında Q N B almış. Bankof almış arkadaşlar dört milyon civarında. Halk, Philip Capital şeklinde devam ediyor. Toplaması güzel. Bir Credit Suisse'in burada iki milyonluk bir satışı var ama çok da önemli değil. Yani bunun bu tarafa geçmesi fena, yani sıkıntı olmaz. Para girişini beğendik. Toplamalarını beğendik. Ee, geçen ay yüzde on dört yetmiş iki düşmüş. Bu ay tepki hareketi başlayabilir. Bunu da beğendim. P D'si iki on dokuz, F K'sı yüz üç civarındaymış. Onu beğenmedim. Halka açıklığı yüzde otuz doksan iki. Son çeyrekte otuz dört milyon dokuz yüz altmış bin kar açıklamış İzmir Demir Çelik. Yani doğrusunu söylemek gerekirse ben check-up'ını beğendim arkadaşlar. Biz alta iki sıfır üç bölgesine bir destek atmışız ama ben şimdi daha yakın bir destek atacağım size. Bu bölgelere. Yine çalışan bir bölge olacak arkadaşlar. Hani aman aman çalışan değilse de aman çalışan. <laughs> Evet, o da nasıl bir tabirse arkadaş. Aman çalışan işte yani. Çalışmış yani, çalışmamış değil. Şimdi daireyi küçülttüğümüz zaman iyice şu e, ekrandan dolayı değişiyor arkadaşlar. Ben buradan takip edeceğim bu nedenle. Attığım destek şuydu. Attığım destek şu. Yakın olsun diye Mustafa Bey size. Bakın şurada çalışmış. Şurada çalışmış. Şu bölgede çalışmış. Yeşil trend desteğimiz de var zaten burada. Şu kırmızıyı silelim artık. Trend değil ya. Evet, trend olan iki. Şuradaki kırmızı niye ya? Bir dakika.
Şunu bir sileyim ben. Ha, üsttekiymiş. Ha, o kafamızı karıştırmasın o manada. Evet. Burada da çalışacak bir bölge olduğunu düşünüyorum. iki on altı bölgesinin. iki on altı bölgesinin çalışacak bölge olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi hissenin fiyatı iki yirmi dokuz. Üstte bir tane de ben size direnç atayım. Burası ile ilgili. Yine, yine daha önce birkaç defa denemiş çalışmış. iki kırk bir. Şimdi sevgili Mustafa Canbaz'dı değil mi? iki altmış dokuz maliyetiniz. Hmm. Şimdi şu düşüş, şu düşüşten sonra, şu düşüşten sonra anladığım kadarıyla bakın şu Ağustos, Eylül'de şuralarda toplamalar başlamış. Hani hissenin check-up'ını beğendik dedik ya, şuralarda toplamalar devam etmiş. Belki bu toplamalar, belki diyorum ama belki kısa bir süre daha devam edebilir. Şöyle bir yatay bir süreç devam edebilir. Fakat ondan sonra bu hissenin yönünün aşağı değil ben yukarı olacağını düşünüyorum. En kötü ihtimal şu an iki yirmi dokuzda ya, biraz daha baskılayıp malı toplamak için iki on altı bölgesine veya iki on yedi bölgesine kadar hisseyi çekebilirler. iki on yedi bölgesine kadar e, çekişlerde lütfen rahat olun. Bu bir düşüş değildir. Bu malın toplanıp baskılanarak toplanmasıdır. E, bir konsolidasyon sürecidir. E, toplama sürecidir yani. Bu toplamayı bu bölgelerde yapacaklar. Ondan sonra hisse çıkacak. Ve bir gün gelecek bu hisse iki buçukları, üçleri, dörtleri, iki buçuk zaten o bölgede, dörtleri gördüğünde birileri diyecek ki hocam İzmir Demir Çelik'e buradan girilir mi? Onun için malınıza sahip çıkın. Burada herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum İzmir Demir Çelik'le ilgili. Çünkü ben toplamasını ve check-up'ını beğendim. Hareketinde biraz yukarı yönlü ivmeleneceğini düşünüyorum İzmir Demir Çelik'te. Evet. İzmir Demir Çelik'le ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.